Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere immergas eolo Star yeni nesil kombi kullanımından bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar sağ tarafta bulunan tuşlarımız merkezi ısıtma petek tuşlarımız arkadaşlar. Yukarı tuşa bastığımız zaman kombinin petek derecesini arttırıp aşağı tuşa bastığımız zaman azaltabiliyoruz. Sol tarafta kullanım suyu sıcaklık tuşlarımız var arkadaşlar. Musluk işareti var zaten üstünde. Yukarı kısma bastığımız zaman dereceyi yükseltip aşağı kısma bastığımız zaman azaltabiliyoruz. Arkadaşlar şurada gördüğümüz tuşumuz açma kapama, şemsiye ve kardan adam işareti. Şu an ekranda kardan adam işareti var. Yani kombi kış konumunda, petekler aktif durumda. Basılı tutuyoruz arkadaşlar. İki çizgi geldi ekrana. Kombi şu an kapatmış durumundayız. Tekrar basılı tutuyoruz. Bu kez arkadaşlar şemsiye işareti çıktı. Yani kombi şu an yaz konumunda. Tekrar aynı şekilde basılı tutup bıraktığımız zaman kardan adam işareti, yani kış konumuna alıyoruz kombi. Arkadaşlar ekranda herhangi bir arıza kodu E01 tarzında arıza kodu çıkarsa şurada gördüğümüz reset işaretine basılı tutup bırakıyoruz arkadaşlar. Kombi arızadan çıkmıyorsa bunu 2-3 defa denememiz lazım. Sağ tarafta gördüğümüz bar göstergemiz 1 ile 2 arasında olması lazım. Bar göstergemiz düşerse arkadaşlar şurada gördüğünüz doldurma musluğunu sol tarafa doğru çevirip barı yükseltip tekrar sağ tarafa çevirip musluğu kapatıyoruz arkadaşlar. Tam tersi bar işlemi arkadaşlar yukarı doğru çıkarsa kombide sıkıntı vardır. Bunu peteklerden hava aldığımız kısımdan su alarak barı düşürebiliriz. Kombimiz hermetik bir kombi arkadaşlar. Tek eşanjörlü bir kombi. Daha fazla sorunuz olursa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.